Kış mevsiminin ilk etkili yağmuru bugün Girne bölgesi, Kuzey Sahil Şeridi ve Karpaz'da görüldü. Alsancak'ta metrekareye 72 kilogram yağış kaydedildi. Alçak basınç, soğuk ve nemli hava kütlesinin etkisi altında bulunan bölgede sabahın erken saatlerinden itibaren yağmur etkili oldu. Girne'de bazı yolların aşırı su dolması yüzünden trafikte aksamalar yaşanıyor. Girne Çevre Yolu'nda Eziç Restoran'ın bulunduğu kavşakla Alsancak güzergahını kullanacak sürücülerin dikkatli olması istendi. Su biriken yolların temizlenmesi, su baskını yaşanan binalara müdahale edilmesi için Girne Kaymakamlığı, Girne Belediyesi, Polis, İtfaiye ve Sivil Savunma Teşkilatı ekipleri koordineli çalışmalarını sürdürüyor. Kısa devre sonucu yanan iki elektrik direğine ise elektrik kurumu ekipleri müdahale etti. Polis aşırı yağış nedeniyle su biriken yollarda sürücülerin yavaş ve dikkatli seyretmesi gerektiğini hatırlattı. Özellikle Girne Çevre Yolu'nda sol şeritte biriken suların tehlike yarattığını kaydeden polis, Karaoğlanoğlu'nda su birikintileri oluştuğunu bildirdi. Yağışlı havayla birlikte hava sıcaklığı da 3-4 derece düşüşte 13-16 derece dolaylarında seyrediyor. Meteoroloji Dairesi'nden alınan bilgiye göre yağışlar en çok Girne, Alsancak, Ozanköy, Kuzey Sahil Şeridi, Dipkarpaz ve Mehmetçik'te etkili oluyor. İç kesimlerde ise yağış yok. En fazla yağış metrekareye 72 kilogramda Alsancak'ta kaydedildi. Kanal Sim Haber Merkezi'ne konuşan Meteoroloji Dairesi Müdürü Raif İlker Buran, ülke genelinde yağışların devam ettiğini, yarın da devam edeceğini bildirdi. Meteoroloji Dairesi Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre dün saat 9'da bu sabah 9 arasındaki 24 saatlik sürede yağışların yörelere göre dağılımı ise şöyle. Alsancak 72.0 kilogram, Kozanköy'de metrekareye 60, Boğaz'da metrekareye 50, Girne'de metrekareye 33, Çamlıbel'de 28, Zaferburnu'nda 27, Mehmetçik'te 18, Kaleburnu'nda 14, Akdeniz'de 13, Kırıkkale'de 11 kilogram, yağış alan diğer yörelerde ise 1 ile 11 kilogram arası yağış kaydedildi.